Sosyal Günlüğüm kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Kazanım kavrama testlerimizi çözmeye devam ediyoruz. 6. sınıflarımız için bir soru videomuz olacak. Bilim, Teknoloji ve Toplum 1 isimli testimize hazırsanız başlayalım. Onun öncesinde kanalıma abone olup destek vermeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Soru 1 ile başlayalım. Yukarıda verilenlerden hangileri sosyal bilimlerin inceleme alanına girmektedir? Toplumsal olaylar girer, toplumun yaşam biçimi girer. İnsan vücudunun yapısı soru işareti olarak kalsın. Toplumlar arası kültürel etkileşimler, evet bu da girer. Yani 1, 3, 4'ün olduğu şıklar bizim cevabımızdır. Birinci sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Soru 2. Teknolojik alandaki gelişmeler bazı durumlarda insan sağlığını olumsuz etkileyebilmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek olarak gösterilebilir? Sanayileşme sonucu solunum sistemi hastalıklarının artması. Soru işareti. Sanayileşme sonucu insan gücünü aşan işlerin başarılabilmesi, ulaşımdaki gelişmeler sayesinde zaman kaybının aza indirilmesi, hızlı iletişim sayesinde anında haber alınabilmesi. Bu üç şıkkımız olumlu örnektir. Ama sanayileşme sonucunun insan sağlığına zarar vermesi, solunum sistemi hastalıklarının artması olumsuz bir örnek olarak gösterilebilir. İkinci sorumuzun cevabı A şıkkı. Bahriye öğretmen sosyal bilgiler dersinde eski kültür ve uygarlıkları konusunu işlemek için sınıfa eski uygarlıklardan kalan alet, malzeme, ev eşyası ile ilgili görselleri getirmiştir. Buna göre Bahriye öğretmen hangi bilim dalının verilerinden yararlanmıştır? Arkeoloji, diğer ismiyle kazı bilimi soru işareti olarak kalsın. Ekonomi, parasal işlerle ilgilidir. Coğrafya, yeryüzü şekilleri, dünya ile ilgili. Hukuk, kanunlarla ilgili. Arkeoloji, kazı bilim bize geçmiş medeniyetlerden kalan onlardan alet, malzeme veya ev eşyasını ortaya çıkarılması ile ilgili bilgiler verir. Dolayısıyla üçüncü sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Evet, soru 4'e bakalım. Teknoloji kullanımının sosyalleşme ve toplumsal ilişkiler üzerinde birçok olumlu etkisi vardır. Aşağıdakilerden hangisi bu olumlu etkilerden biri değildir? Geniş insan kitlelerine daha kolay ulaşılması olumlu bir etkidir. Duygu ve düşüncelerin paylaşımını kolaylaştırması olumlu bir etkidir. Kolay bir şekilde bilgi alışverişi yapılması, bu da olumlu bir etkidir. Daha güçlü insan ilişkilerinin kurulması soru işareti olarak kalır. Çünkü teknolojinin olumsuz yönlerinden bir tanesi de insan ilişkilerini, sosyalleşmeyi azaltması. Dolayısıyla dördüncü sorumuzun cevabı D şıkkıdır.
Soru 5. Fransız bilim insanları ikiye kesilse bile kendini onarabilen bir materyal geliştirdiler. Bilim insanları uzaktan bakıldığında sadece bir kağıt parçasına benzeyen pil geliştirdiler. Bilim insanları karanlıkta yol gösteren halılar ürettiler. Bu gelişmeler dikkate alındığında bilim ve teknolojinin getirdiği yeniliklerin insan hayatına katkıları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? İnsan yaşamını kolaylaştırması. Evet, kolaylaştırıyor yol gösteren halılar. Ondan sonra ikiye kesilse bile kendi kendini tamir eden materyaller insan yaşamını kolaylaştırıyor. Zamanın daha verimli kullanılmasını sağlaması. Evet, zaman kazandırıyor. İnsan ilişkilerinin zayıflaması soru işareti. Sağlık alanındaki gelişmelerle insan yaşamının uzaması, bu da olumlu. Şu C şıkkı insan ilişkilerini zayıflaması, evet, insan hayatına katkıları arasında değildir. Olumsuz bir durum ortaya çıkmaktadır. 5. sorunun cevabı C şıkkıdır. 6. Dünyanın ve yaşamın insan ve toplumsal yönlerini inceleyen bilimlere sosyal bilimler adı verilmektedir. Sosyal bilimler insanların toplumsal ve kültürel olarak yapmış oldukları faaliyetleri inceler. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sosyal bilim dallarından biri değildir? Tarih, sosyoloji, coğrafya bunlar sosyal bilimlerin alt dalları. Biyoloji fen bilimleriyle alakalıdır. Dolayısıyla 6. sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Soru 7. Geçmişte yaşamış insanların günlük hayatta kullandıkları eşyaları ve yapı kalıntılarını araştırarak insan yaşantısı ile ilgili bilgilere ulaşmak istiyorum. Buna göre öğrencinin çalışmayı istediği sosyal bilim dalı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, coğrafya dedi ki yeryüzü şekilleri, iklim, dünya ile ilgili, psikoloji, evet, insan ruh bilimi ile ilgilidir. Ekonomi, parasal, mali işlerle ilgilidir. Arkeoloji, kazı bilimi, yani geçmişten kalan eşyaların ortaya çıkarılmasıyla ilgilenen bilim dalıdır. Dolayısıyla 7. sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Soru 8. Günümüzde insan hayatını kolaylaştıran birçok teknolojik gelişme yaşanmaktadır. Aşağıdaki teknolojik gelişmelerden hangisinin gelecekte insan yaşamını daha az etkilemesi beklenir? Bilgisayar, cep telefonu, yapay zeka. Evet, şu anda en çok revaçta olan ve insan yaşantısını en çok etkileyen gelişmelerdir. Telgraf çok uzun zaman önce icat edilen ve hemen hemen artık çok az kullanılan bir teknolojik gelişmedir. Dolayısıyla en az etkileyecek olan B şıkkıdır. 8. sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Soru 9. Etrafımızda görmediğimiz ama sürekli nefes aldığımız bir hava var. Bu hava ısınmaya başladı. Havanın ısınmasıyla da dünya ısınmaya başladı. Hasta olup da ateşimiz çıktığında kendimizi iyi hissetmeyiz. Öyle değil mi? İşte dünya da şimdi kendisini iyi hissetmiyor. Hasta olup ateşimiz çıktığında buna sebep olan mikroplardan kurtulmaya çalışırız. Dünyanın da ısınmasına sebep olan nedenlerden kurtulup iyileşmesi gerekmektedir. Metinde anlatılan durum aşağıdaki sosyal bilim dallarından hangisinin çalışma alanına girmektedir?
Tarih değil, geçmişteki olaylar. Tıp yine sayısal fen bilimleriyle ilgilidir. Psikoloji ruh bilimiyle ilgilidir. Coğrafya dediğimiz gibi iklim ve yeryüzü şekilleri dünyayla ilgilidir. 9. sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Soru 10. Bir tıp fakültesinde çalışan başhemşire stomatik adlı bir ürün meydana getirmiştir. Bulduğu ürünün korunması için başhemşirenin yapması gereken aşağıdakilerden hangisidir? Yani yeni bir icat yapmıştır. Kültür Bakanlığı ile ilgili değil. Ürünün patent hakkı soru işareti olarak kalsın. Korsan olarak çoğaltmalıdır. Elbette ki değil. Ürünün telif hakkını almalıdır. Telif yayınlama ile ilgilidir. Evet, icatla ilgili yeni bir buluş olduğu zaman evet, Türk Patent Enstitüsü'nden bu ürünün kullanım, yayma ve çoğaltma hakkı garanti altına alınır. Dolayısıyla 10. sorumuzun cevabı B şıkkıdır. 11. Aşağıdakilerden hangisi korsan ürünlerle ilgilidir? Telif hakkı alınmış ürünlerdir. Değil. Ürün üzerlerinde Kültür Bakanlığı bandrolü vardır. Değil. Ürünlerin vergisi devlete ödenmiştir. Bu da cevabımız değil. Sahibinden izin alınmadan yasa dışı bir şekilde çoğaltılan ürünlerdir. Biz buna korsan ürün diyoruz. 11. sorumuzun cevabı D şıkkıdır. 12. Ürünlere telif ve patent hakkının verilmesinin yararları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Ürün sahiplerinin emeğinin karşılığını alması. Evet, yararlarından. Devletin vergi gelirinin zarara uğramaması elbette ki. Ürünlerin kullanım tarihlerinin kısıtlanması soru işareti. Yeni ürünlerin ortaya çıkması için teşvik edilmesi yine yararlarındandır ama ürünlerin kullanım tarihlerinin kısıtlanması telif ve patent hakkının bize faydası değildir. 12. sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Evet, beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup destek vermeyi unutmayınız. Hepinize şimdiden çok teşekkürler.